Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu çekiyoruz. Oyun videosu, artık sesim geliyor ama babamın telefonundan tabletimi sakladım maalesef. Şimdi yılan oyunu oynayalım. Bakalım. Bakalım ne olacak. Şimdi geziyoruz. Umarım şu büyüyü yersek iyi olur. Lan inşallah değer bize. Çok zor lan. Futbol gibi. Aynı futbol gibi aralarından geçiyor. <clears throat> Arkadaşlar. Bu arada sesim gelmiyor. Artık gelebiliyor. Hani şunu açak. Rahatsız etme modunu açtık. Çünkü mesaj gelmesi telif yeriz yoksa. Geldi ama bir taneden telif yemeyiz de bu manyaktan <laughs> yeriz. Arkadaşlar ya. YouTube kanalım on bir abone. Mustafa diye arkadaşım var. Onun seviyorum aslında. Daha çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Onun kanalı on beş abone. Geçmemize çok az kaldı. Hadi on beş abone geçeriz arkadaşlar. yirmi abone falan olursak artık yirmi, on iki, on beş, on dört, on dört, on iki abone falan olursak şarkıyı yayınlayacağım arkadaşlar. Şarkı yapacağım. Sizi seviyorum arkadaşlar, var değil mi? Siz de beni seviyorsunuz değil mi? M iki B Family sesleniyorum. M iki B Family. Size mail ben okumuyorum ama siz de bana abone olursanız sevinirim. Ben size aboneyim zaten de. Videolarınızda like at atıyorum. Al, çok az atıyorum. <clears throat> Abone oluyorum ama yani o kadar olmuyor. O da olur inşallah. Arkadaşlar siz de abone olun. Böyle abone olmak efekti koymuyorum maalesef. Yani ben sizi <clears throat> seviyorum öyle. İyi yani. Ay yedik yedik ye ye ye. Yiyoruz ne güzel arkadaşlar değil mi? Lan çok uzunmuş lan. En uzunu ben olacağım herhalde. Yeme lan. O benim yemim. Yoksa seni yerim. Lan yazda diyecektim. Bunu ölmeyeyim ben. Bunu ölmeyeyim bari.
Şunun arasından geçeyim. Oğlum çok tehlikeli bu küçükler. Çok kalın olursan o kadar yani değmesi o kadar kalın. Ya görmedim ama ya. Play online. O, onda böyle çat çut olmuyordu ama şöyle bir kat kasma falan iPhone on dörtte çıktı arkadaşlar bugün. Satın yirmi dört Eylül falan olacak. O iyi, yedik hemen birisini yani. Gezelim. Şimdi böyle sarmamız lazım. Keşke sarıp yeseydim öyle. Öbürlerini hep sarıp yeseydim. Bunu sarıp yiyemem mesela. Hiç yemem bayasını. Oo, sarmadan yedim. Sarma diyorum ya. Sanki sarma yiyeceğim. Değişik oluyor. Arkadaşlar yani iyiyim. Mikrofonu açtım böyle iyiydim. <clears throat> Yani yani size seviyorum. Videoyu mutlaka yayınlayacağım. Bu videoda yayınlayacağım. Bu videoda kesin on beş abone falan olacağız. Eğer on beş abone olursak direkt bu videoda falan şarkı daha çabuk yapılacak. on iki abone falan olursak yani o da <clears throat> iki gün içerisinde falan on üç iki gün sonra falan o iki bir gün falan da yaparım. on beş abone direkt bu videoda olursak bu video iyi yani, babamın telefonunun oyun on üç Pro. Yani babam da proje gibi sanki bir Pro alıyor. Arkadaşım Mustafa on beş abone olun geçer arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Trive çark oynama yok. Ne yapak? Ne yapak? Telif yemeyeceğimiz bir şey yapak. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. <clears throat> Görüşürüz.